Hepinize merhaba arkadaşlar. Görünüşe göre birkaç değişikliğimiz vardı. Siz de ben de biliyoruz ki uzun süredir video yapmıyorum. Neden? Çünkü YouTuber'lara bakarken fark etmiştim ki onların kaliteleri daha yüksekmiş ve bir sürü daha çok eşyalar kullanıyorlarmış. Benim ise fark ettiğim ki hiçbir şeyim yokmuş. O yüzden kötü videolar yapmak yerine hiç video yapmayayım daha iyi dedim kendime. Ve böylece bir işe başladım. O işte böyle gazete masası dağıtıyorum. Haftalık on dört kazanıyorum. Kazandığım paralarla birkaç eşya aldım. Size şimdi onları göstereyim. Mesela burada yeni gaming P C'm var. Aslında ben bunu birkaç haftadır almıştım. Video yapamadığım için size gösteremedim. Bir sonraki videoda size göstereceğim. Tamam mı? Bak gördüğünüz gibi R T X'li. Şu R T X çok önemli. Yüksek bir bilgisayar. Benim Almanya'da bin beş yüze aldığım bir bilgisayar bu. Monitör de var mesela. Burada böyle vertikal, e, garip mouse var. Burada floppy drive var. İşte mesela bunları aldım. Bir de bu da benim yeni tripodum. Bundan sonra, e, videoları bu tripodla çekeceğim. Ya bundan sonra artık bundan sonra videolar daha çok gelecekler kesinlikle. Ve hiç durmayacağım. Gittikçe daha da bir yükseleceğiz sizlerle birlikte. Tamam mı? Sizler palmiye ağacı gibi kalın. Çünkü hepimiz birer palmiye ağacıyız. Bu arada bir de herkes soruyor. Ee, zombiler kardan adamlara karşı bölüm iki nerede nerede diye. İki tane fragmanımsı, fragman değil de yani böyle spoiler sahnesi gibi şeyler yüklemiştim. O part e, ikinin e, pes etmedi mi ve illa yakında mı uzakta mı
yüz yıl sonra mı?
kesinlikle o bölümün çıkacağı anlamına geliyordu. Şu an o videoyu, e, şey, şu an o e, Minecraft bölümünü yapmak üzerinde çalışıyorum. Size gösterebilirim. <clears throat> Gördüğünüz gibi burada zaten monitör böyle böyle bir yamuk bir monitör. Çoktan Minecraft açmaya başlamışım. Burada Survival oynuyordum. Minecraft'ta videolar da çekeceğiz. Daha bekleyin siz. So yeah, bu hepsi. Bir sonraki sefer şimdilik bir sonraki video olarak bilgisayarımı size tanıtabilirim. Belki de tanıtmam ya da tanıtabilirim. Siz ama e, heyecanlanın iyi. Ve araya hepinize görüşürüz bir sonraki videoya.